Bir daha kapıyı çalmadan girme lütfen.
Kendini cezalandırmaya devam mı edeceksin?
Evet, yetmedi senin yaptıkların. Biraz da ben kendime ceza çektireyim dedim. Kapanıyorum buraya, ağlıyorum, gülüyorum, kahkaha atıyorum. Kendi dünyamdayım yani. Buna da mı hakkım yok? Kendimi yaşamaya da mı hakkım yok?
Ben sana hiçbir şey demiyorum artık.
Zaten bu konuda kendini fazla yormuyorsun.
Ne diyorsun ya sen?
Benden bir şey isteyeceğin zaman karşıma geç, gözlerimin içine bak ve öyle söyle. Tamam mı? Madem kolumdan tutup buraya kadar getirebildin, buna cesaretin oldu. Biraz daha fazlasına da olsun. Ben burada hapishanedeyim ya, senin kuralların geçerli ya.
Ya senin derdin ne ya? Evet, ben seni buraya getirdim ve ben ne dersem o olacak. Çünkü buna mecburuz. Böyle olmak zorunda. Bu mu zoruna gitti? Bak Türkan, ben seninle tartışmak istemiyorum. Zaten buraya da kavga etmek için gelmemiştim.
Tamam. Tamam. Çık git o zaman. Git.
Hayır!
Rüçhan. Rüçhan. Hayatım iyi misin?
Öldürecekti. Beni öldürecekti.
Geçti, kabus gördüm. Geçti. Al canım, iç şunu.
Aa, çok kötü bir kabustu. Çok kötü bir kabustu.
Tamam hayatım, geçti. Nereye Rüçhan?
Biraz hava alacağım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.